Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda YKS'nin olmazsa olmaz konularından logaritmanın yeni nesil muhteşem sorularını çözeceğiz. Evet, derse başlamadan önce bana sonsuz destek veren, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen değerli arkadaşım, değerli zümrem Sezen Beşirli'ye çok teşekkür ediyorum. Evet, derse şu şekilde güzel bir soruyla başlayalım. Evet, şekildeki düzeneye bir bakalım. Düzenekte bir lamba, işte lambaya dik konumlu bir silindir, düz bir ayna, ayna zeminle 45 derecelik bir açı yapacak şekilde verilmiş ve zemine dik olan bir perde verilmiş. Evet, sorumuz şekildeki dik silindirde işte bir paralel ışık demeti ayna üzerine şekildeki gibi gönderiliyor diyor. Evet, bu durumda silindirin perdede oluşan iki adet alanın çarpımı nedir? Verilenler silindirin yüksekliği logaritma 5 tabanında 27'nin küpü ve silindirin taban yarıçapı logaritma 3 tabanında 5 verilmiş. Evet arkadaşlar, az sonra şuradan ışıklar gelecek lambadan. Evet, öncelikle soruyu bir anlayıp çözmeye çalışalım. İçinde biraz da olsa fizik var. Evet, lambadan ışıklar zemine dik bir şekilde gelecek. Evet, bu silindirin perdede iki adet görüntüsü olacaktır. O iki adet görüntünün nasıl olduğunu yani fizikten dolayı iyi kötü çoğunuz tahmin etmişsinizdir. Evet, ben şu şekilde çözüme başlayacağım. Önce şu ışık demetini gönderelim. Bakın neyin ne olduğunu zaten görüyorsunuz. Evet, tekrar edelim. Bakın iki adet görüntü. Silindirin altında bir tane elips şeklinde görüntü. Bu tekrar yansıyınca perdeye çember olacaktır. Silindirin bakın şu yüzeyindeki dikdörtgen ise yani şu taraftan gelen ışınlardan dolayı karşıya dikdörtgen yansıyacaktır. Evet, silindirin yarıçapıyla, silindirin taban yarıçapıyla gölgenin taban yarıçapı aynıdır. Açı 45 derece olduğu için. Evet, burada oluşan gölgenin ise taban kenarı silindirin taban çapına, yüksekliği ise yüksekliğine eşittir. Evet, o zaman gölge dairenin alanı pi çarpı logaritma 3 tabanında 5'in karesi. Yani pi çarpı r kare. Yarıçapımız logaritma 3 tabanında 5 verilmişti. Evet, gölge dikdörtgenin alanı ise Bakın çapımız 2 tane logaritma 3 tabanında 5. Yüksekliğimiz de logaritma 5 tabanında 27'nin küpü. Evet, eğer bunları çarparsanız üstler aynı olduğu için şu 5'ler birbirini götürür. Logaritma 3 tabanında 27'nin küpü gelir. Bu da 27. Başında da 2 çarpanı var. Ve sorumuzun doğru cevabı 54 pi'dir. Evet, çok güzel, muhteşem bir soruydu. Sıradaki sorumuz. Evet, sıradaki sorumuz logaritmanın olduğu güzel bir olasılık sorusu. Büyük atan kazanır. Evet, oyunun kuralı oldukça basit. Herhangi bir kişi geliyor, önce birinci çarkı çeviriyor, logaritma çarkını. Buradan artık hangi logaritma gelirse sonra x'in ne olacağını ikinci çarktan belirliyor. Evet, oyuna Tanur ve Selim isimli iki arkadaş büyük atan oyunu kazanır oyunu oynayacaklardır. Evet, oyun kuralını söylemiştik. Oyun kuralı birinci çarkı çevir, okun ucuna gelen logaritmayı al, sonra ikinci çarkı çevir, x'i belirle ve logaritmanın sayısal değerini bul. Sayısal değeri büyük olan oyunu kazanır. Evet, oyuna ilk Tanur başlıyor ve birinci çarkı çevirdiğinde logaritma 5 tabanında x geliyor. Sonra ikinci çarktan da 25 geliyor. Sıra Selin'e geliyor. Selin önce birinci çarkı sonra ikinci çarkı çevirecektir. Evet, Selin'in bu oyunu kazanma olasılığı nedir? Evet, güzel bir logaritma sorusu. Logaritmanın üzerlerine sayıların hangi sayılar geldiğinde hangi aralıkta ne değerler alacağını bulma sorusu. Bu biraz da 2019 AYT'ye oradan esinlenerek hazırladığım bir soru. Evet, önce çözüme şu şekilde başlayalım. Tanur biliyorsunuz logaritma 5 tabanında x ve ikinci çarktan da 25. Yani Tanur'un sayısal değeri logaritma 5 tabanında 25'ten 2 olur. Evet, Selin'in oyunu kazanabilmesi için önce birinci çarkı çevirsin. Birinci çarkı çevirdiğinde <clears throat> eğer logaritma 2 tabanında x gelirse x bu logaritmanın sayısal değerinin 2'den büyük olabilmesi için x'in en az 5 olması gerekir. X 5, 6, 7 nokta nokta 30'a kadar bütün değerleri alır. Evet, önce şu görselimize bakalım. Evet. Logaritma 2 tabanında x'in değerinin 2'den büyük olabilmesi için x 5, 6, 7, 30 olmalı. Yani 27, 26 daha adet var. Evet. Selin'in bunu çevirme olasılığı ne? Önce birinci çarktan logaritma 2 tabanında x'in gelme olasılığı 1 bölü 6. İkinci çarktan ise 5, 6, 7, 30'un gelme olasılığı 26 bölü 30'dur. Evet. Birinci olasılığımız bu. Evet, ikincisi logaritma 3 tabanında x gelirse O zaman x'in 9'dan büyük yani 10, 11, nokta nokta 30'a kadar olması lazım. Burada 21 adet var. Evet, logaritma 3 tabanda x'in birinci şarttan gelme olasılığı 1 bölü 6. İkinci şarttan 9, 10, 11'in gelme olasılığı ise 21 adet vardı orada. 21 bölü 30'dur. Evet, bunları toplayacağız. Evet, eğer logaritma 4 tabanda x gelirse x'in 2'den büyük olabilmesi için x 16'dan büyük olmalı. Yani 17, 18 nokta nokta 30'a kadar. Bu ise 14 adettir. Evet, logaritma 4 tabanında x'i çekme olasılığı, burada gelme olasılığı 1 bölü 6. X'in 16, 17 nokta nokta 30 gelme olasılığı ise 14 bölü 30'dur. Evet, logaritma 5 tabanında x eğer gelirse o zaman x 25'ten büyük olacak. Yani 26, 27, 28, 29, 30 olacak. Yani kaç adettir? 5 adet. Evet, logaritma 5 tabanında x'i çekme, yani gelme olasılığı 1 bölü 6. Bu 26, 27, 28, 29, 30'un gelme olasılığı ise 5 bölü 30'dur. Evet, bu işlemleri yaptığımızda, evet, şimdi logaritma eğer 6 tabanda x gelirse kesinlikle oyunu kaybeder. Neden? X'in en az 36'dan büyük, yani 37, 38 gibi sayılar olması lazım. Öyle bir şey yok. Logaritma 7 tabanda x gelirse orada da şansı 0. Evet, burada 2'den büyük gelebilmesi için en az x'in 50 olması lazım. Öyle bir de sayı yok. Dolayısıyla eğer logaritma alt tabanında x ve logaritma 7 tabanında x gelirse oyunu kazanma şansı hiç yok. Evet, bu gerekli işlemleri yaparsanız 66 bölü 180 yani 11 bölü 30 olduğunu görürüz. Evet, hem güzel bir logaritma hem güzel bir olasılık sorusuydu. Evet, sıradaki sorumuz. Evet, dönüşüm geometrisi ve içinde logaritma. Önce şu şekle bakın. Şekilde merkezi A olan ve koordinatları logaritma 6 tabanda 432 ve logaritma 2000 olan ve yarıçapı 1 olan çember verilmiş. Bu çember M merkezli, M merkezli koordinatlar logaritma 6 tabanında 2 ve logaritma 2. Bu nokta etrafında 360 derece döndürüldüğünde taradığı bölgenin alanı ne olur? Evet, önce şeklin ne olduğunu, nasıl bir şekil meydana geleceğini tahmin edin. Merkezimiz M, dönen ise çemberimizdir. Evet, şu şekilde çözüme başlayalım. Önce çemberi böyle 360 derece döndürelim. Bakın, taradığı alanı görüyorsunuz.
Evet, önce M ve A arasındaki uzaklığı iki nokta arasındaki uzaklık formülünden bulalım. Yani iki nokta arasındaki uzaklık formülü neydi? Absisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin köküydü. Yani evet, logaritma 6 tabanında 32, 432'den logaritma 6 tabanında 2'yi çıkartırsanız bu absisler farkı. Ordinatlar logaritma 20.000'den logaritma 2'yi çıkartırsanız, evet, bunun da karesini aldığımız zaman da iki nokta arasındaki uzaklık. Evet, şurada logaritma özelliğini kullanırsanız logaritma 6 tabanında 432'yi 2'ye bölerseniz logaritma 6 tabanında 216 yapar. Yani buradan 6 gelir. Evet, pardon, 6, 216, 216 6'nın küpü olacağı için buradan 3 gelir. Şuradan ise logaritma 20.000'i 2'ye bölerseniz logaritma 10.000 gelir. Burada logaritma 10 tabanında 10.000'in değeri de 4 olacağı için MA uzunluğu 5 birimdir. Evet, şimdi taralı bölgenin alanı en büyük çemberin yarıçapı 5 artı 1'den 6'dır. Dolayısıyla onun alanı 36 pi'dir. Şu küçük aradaki küçük çemberin alanı ise yarıçapı 4 olan bir çemberdir. Bunun da alanı 16 pi'dir. Evet, 36 pi'den 16 pi çıkartırsanız son doğru cevabı 20 pi olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuz. Şekilde bir su şebeke sistemi verilmiş. Bu şebeke sistemine bağlı 4 büyük su deposu vardır. Evet, bu depolara ana vanadan aynı anda su basılması istenmektedir. Başlangıçta depoların boş olduğu görülüyor. Ve her depoya dakikada logaritma 2 tabanında A ton olacak şekilde su basıldığı biliniyor. Depolarda biriken su miktarları bir geometrik dizi oluşturmaktadır. T dakika sonra ikinci depoda 36 ton, dördüncü depoda da 144 ton su birikmiştir. Evet, buna göre logaritmanın üssü A ve artı zaman toplam kaçtır? Evet, güzel bir logaritma ve dizi sorusu. Evet, şu şekilde çözüme başlayalım. Önce suları basalım. Evet, birinci depoya eğer yani depolara logaritma 2 tabanında A litre su basılıyor. Geometri dizi olduğuna göre birinci depoya basılan su miktarı t dakika sonra t çarpı logaritma 2 tabanında A olur. Madem bu geometrik dizi oluşturuyor, ikinci depoya ise t kare çarpı logaritma 2 tabanında A olur. Evet, burada geometrik dizi zamana göre ayarlanmıştır. Üçüncüsü t küp logaritma 2 tabanında A olacaktır. Dördüncüsü ise T4 logaritma 2 tabanında A olacaktır. Şimdi verilere bir daha bakalım. İkinci depoda 36 ton, yani T kare logaritma 2 tabanında A'nın 36. Dördüncü depoda 144 ton, yani şu T üzeri 4 logaritma 2 tabanında A'nın da 144 olduğunu biliyoruz. Bunları şu şekilde eşitleyip eğer taraf tarafı oranlarsak logaritmalar gider. T kare 144 36'ya bölseniz 4'tür. Buradan T'nin 2 olduğunu görürüz. Evet, T'yi bunlardan herhangi birinde yerine koyar isek, mesela birinci de koyalım. 16 çarpı logaritma 2 tabanında A 144'e eşit. Evet, buradan 144'ü 16'ya bölerseniz evet 9 çıkar. Dolayısıyla A 2 üzeri 9 çıkar. Yani A 512'dir. Dolayısıyla sorunun istenen cevabı 512 artı 2'den 514'tür. Evet, sıradan klasik bir logaritma sorusu. Oran orantı içeren. Çoğunuz bu soru türüyle karşılaşmışsınızdır eminim. Evet, bu şekildeki soruları çözmek için oran orantının basit bir özelliği var. Evet, bunların paylarını ve paydalarını topladığın zaman orantı asla bozulmayacaktır. Yani evet, bu oranın orantı sabiti K olsun. Eğer bunları şu şekilde toplar iseniz K değişmeyecektir. Evet, buradan logaritma özelliğini kullanırsanız toplamın logaritması çarpım şeklindeydi. Logaritma 3 tabanında x, y, z gelir. X, y, z bize 81 üzeri 9 verilmiş. Yani 3 üzeri 36. Buradan K'nın 3 olduğunu görürüz. Madem K 3, yerine koyar isek bütün değerleri bulabiliriz. Önce sorulduğu şey logaritma 3 tabanında y idi. Evet, buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız logaritma 3 tabanında y 12'ye, y ise 3 üzeri 12'ye eşit. Sorulan şey ise logaritma 9 tabanında y. Evet, şu y yerine 3 üzeri 12 yazarsanız buradan sorulan logaritmanın 6 olduğunu görürüz. Evet, geometri ve logaritma bir arada güzel bir yeni nesil sorumuz daha. Evet, şekilde ABC bir dik üçgen. AC, evet, AC diktir BD ya da BA, aynı şey fark etmez. BD'nin uzantısı, evet, yani kısaca AC AB'ye dik olarak verilmiş. ACB açısı 10 derece verilmiş. DCB 60. Evet, AD kenarının uzunluğu 5 çarpı logaritma 6 tabanında 2. DB uzunluğu ise 10 çarpı logaritma 6 tabanında 3 verilmiş. Ve bize sorulan BD değil, pardon, burada BC nedir olacak? Yani hipotenüs soruluyor. Evet, şu DB olmayacak, yanlış yazılmış bu. BC olacak arkadaşlar. Ona göre sorunuzun çözümünü ona göre yapın.
DB'nin sormaya şansı yok çünkü DB'yi vermişim. Evet, burada bir yazım hatam var. Evet, BC uzunluğu nedir? Sadece orada sıkıntı var. Evet, soru çözümüne istersen şu şekilde başlayalım. Elimizdeki dik üçgen C açısı 70, B açısı ise 20 derece olan bir dik üçgen. Evet, iki iç bir dıştan şu açının 80 olduğunu görürüz. Şimdi çoğunuz aklında belki sinüs teoremi falan kullanmak gelecek ama yani biraz sıkıntılı olacak. Yine de ortamda çözebilirsiniz. Ama şöyle klasik bir soru olduğu için bakın bu DA boyunca şuradan şuraya bir ikizkenar üçgen oturtturalım. Yani DA'yı dışarı doğru uzatalım. Evet. Buraya amacımız ikizkenar üçgen oturtmak. Şimdi C noktasıyla birleştirelim ve şu noktada K olsun. Bakın buraya bir ikizkenar üçgen attık. İkizkenar üçgen atmamızın sebebine bakın. Burası 10. Yani dışarıya bunun simetrisini aldık. Evet, şimdi KDC üçgenine dikkatli bak. Bu bir 20-80-80 ikizkenar üçgenidir. Evet, geometri sever arkadaşlar bunu bilir. KDC bu Langley üçgenidir. Yani şu anda gereksiz bilgi ama. Evet, madem KDC ikizkenar üçgen, o zaman KA uzunluğu da 5 çarpı logaritma 6 tabanda 2'dir. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra neye dikkat edeceğiz? Bakın en büyük KBC üçgenine dikkat edin. O da 20-80-80 üçgenidir. Bakın C açısına bakın. 60, 10, 10. Aşağısı açı 80'dir. Dolayısıyla 20, 80, 80. Yani bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla BC uzunluğu 5 logaritma alt tabanda 2 artı 5 logaritma alt tabanda 2 artı 10 çarpı logaritma alt tabanda 3'ün toplamına eşittir. Evet, burada dikkat ederseniz ilk ikisinin toplamı 10 logaritma alt tabanda 2 yapar. Eğer onları ortak çarpana alırsanız logaritma alt tabanda 2 alt tabanda 3, bunların zaten toplamda logaritma alt tabanda 6'dan 1 yapacaktır. Dolayısıyla BC uzunluğu 10 çıkacaktır. Evet, logaritma ve küme bir arada. Evet, A kümesinin 3 elemanlı bütün alt kümelerinin elemanları yan yana yazılarak elemanlar çarpılırsa elde edilen çarpım kaçtır diye sorulmuş. Evet, kümenin bütün 3 elemanlı alt kümelerindeki elemanları yan yana yazıp çarpacağız.
Evet, öncelikle 3 elemanlı acaba bunun kaç tane alt kümesi var? Ve her alt kümede herhangi bir eleman kaç kez tekrar eder? Bunu düşünürseniz sorunun çok kolay olduğunu görürsünüz. Evet, çözüme şu şekilde başlayacağım. Bakın mesela 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde logaritma 2 tabanında 3 kaç kez bulunur? Şimdi ilk buraya logaritma 2 tabanında 3'ü koydum. 2 tane eleman seçeceğim. Geriye kalan elemanlardan 5 tanesinden 2 tanesini seçip eğer buraya bırakırsak 10 çıkar. Bu ne demektir? Logaritma 2 tabanında 3 bütün alt kümelerde 10 kez tekrar ediyor. Bu bütün elemanlar için geçerli olduğu için bütün elemanlar 10 kez kümelerde tekrar edecek. Yani her birini çarparsanız 10'ar adet olacağı için üst ifadenin üzerine 10 gelecektir. Evet, herkes şu logaritma özelliğini bilir. Bu çarpımda şu şekilde logaritma 3'ler birbirini götürür, 5'ler, 6'lar, 9'lar, 13'ler birbirini götürür. En sonunda logaritma 2 tabanında 32 kalır. O da 5 olacağı için bu sorunun cevabı 5 üzeri 10'dur. Evet, yine geometri ve logaritma güzel bir soru daha. Evet, soruya şöyle dikkatli bir şekilde bakalım. DM'nin VT'ye dik olduğu verilmiştir. Evet, DF uzunluğu 5, VF uzunluğu 3, TF uzunluğu 2 verilmiş. FM dediğimiz yerde logaritma 5. derece kök 2 tabanında x olarak verilmiştir. Evet, en önemli bilgi dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının 5 katıdır. Evet, şekildeki harfler biraz tuhaf ama belki de dikkatinizi çekmiştir. Evet, çözüme şu şekilde başlayalım. Bu açı alfa olsun. Bakın burası 90, burası 90 olduğu için VE, DF bir kirişler dörtgendir. Dolayısıyla şu karşı açı 180 eksi alfa ve şurası alfadır. Aynı şekilde VFMC de bir kirişler dörtgendir. Yani bu açı alfa ise şurası 180 eksi alfa, dolayısıyla burası alfadır. Aynı şekilde BMFT de bir kirişler dörtgendir. Bura 90, bura 90. O zaman şurası alfa ise burası 180 eksi alfa, yani buraya alfa kalır. Evet, şimdi bunları yazdıktan sonra önce V'den bir dik atalım. Bakın bu üçgen 90 alfa üçgeni. Evet, bir de D'den dik atalım. Bu da 90 alfa üçgeni. İki üçgene iki tane açısı eşitse üçüncü açılar eşit olmak zorunda. Evet, dolayısıyla bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Evet, bunun alfanın karşısındaki kenar A, diğerinin alfanın karşısındaki kenar 5A verilmiş. İki üçgenin benzer olduğunu görüyoruz. Yani şu şekilde isterseniz tarayalım. Bu üçgen ile Bu üçgen benzerdir. Ve benzerlik oranı büyük üçgen küçük üçgenin kenarlarının 5 katıdır. Bakın burada küçük üçgenin hipotenüsü 5 ise büyük üçgenin hipotenüsü 25 olacaktır. Dolayısıyla 5 artı logaritma 5'in derece kök 2 artı x 25 eşit. Evet, bunu öbür tarafa atarsanız x 20 çıkar. Pardon, logaritma değeri 20 çıkar. O zaman x 5'in derece kök 2 üzeri 20 çıkar. Yani o da 16 yapacaktır. Evet, bir fonksiyon sorusu. Şu şekilde bir A kümesi verilmiş. A kümesinin elemanları 0, 1, 2, logaritma alt tabanda 2, altı tabanda 3 olarak verilmiş. Ve bu 1, 6, 36 olan kümeden B kümesine bir fonksiyon tanımlanıyor. Yalnız B kümesi, dikkat edin, A kümesinin alt kümelerinden demiş. Acaba bu kaç tane B olabilir? Hangileri sağlar? Hepsi sağlar mı? Mesela B kümesine sadece 0, 1 diyebilir miyiz? Tanımlanan fonksiyona dikkat edin. Bu 1, 6, 36 tanım kümesi B değer kümesi. Değer kümesini biz kendimiz oluşturacağız. Acaba kaç farklı değer kümesi oluşturabiliriz? Öncelikle bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için bakın her elemanın mutlaka görüntüsü olacaktır. O zaman 1'in görüntüsü logaritma alt tabanda 1 mutlaka B kümesinin içinde 0 olmalı. 6 koyarsanız 1 de olmalı. 36 koyarsanız 2 de olmalı. Evet, şimdi B kümesinin içinde kesinlikle 0, 1, 2 olacak. Evet, bu B kümesinin içinde logaritma 6 tabanda 2 de olabilir. 6 tabanda 3 de olabilir. İkisi birlikte de olabilir. Kaç tane B kümesi oluşturabiliriz öncelikle? Kesinlikle bu kümede şu 0, 1, 2 olacağına göre şu logaritma 6 ve 6 tabanda 2 ve 6 tabanda 3'ten herhangi birini ya da ikisini birlikte seçebiliriz. Ya da hiç ikisini de seçmeyebiliriz. Yani başka bir deyişle bu logaritma 6 tabanında 2 ve 6 tabanında 3'ün oluşturduğu kümenin alt küme sayısı kadar B kümesi vardır. Yani 4 tane B kümesi vardır. 4 tane B kümesi olduğuna göre bakın ilk başta 0, 1, 2 B kümelerinin içinde, evet, sorudaki şey neydi? Bu şartları sağlayan farklı B kümelerinin elemanları toplamı kaçtır diye sorulmuştu. Evet. 4 tane 0, 1 ve 2'yi toplayacağız. Peki logaritma 6 tabanda 2 acaba kaç kez tekrar eder? O da logaritma 6 tabanında 3'ün alt küme sayısı kadardır. Yani 2 adet tekrar eder. 2 adet logaritma 6 tabanda 2, 2 adet de logaritma 6 tabanında 3 tekrar edecektir. Evet, dolayısıyla B kümesinin elemanları toplamı 4 tane 0, 1, 2, 2 tane logaritma 6 tabanda 2, 6 tabanda 3'ten meydana gelir. Yani bunu da toplarsanız 14 yapacaktır.
Evet, sıradaki sorumuz bir logaritma fonksiyon grafikleriyle ilgili bir soru. Fx fonksiyonu verilmiş, bir de bunun tersi verilmiş. Fx'in fx'in tersine eşit olduğu denklemi sağlayan x değeri B noktasının apsisidir. Dikkat ederseniz fonksiyon ve grafik iki noktada kesişmiştir. Evet, grafiğin eksenleri kestiği noktalar A ve C ise taralı üçgenin alanı nedir diye sorulmuş. Evet, burada x eşittir eksi 4 biliyorsunuz logaritma 2 tabanında x artı 4 artı 1'in asimptotudur. Taralı üçgenin alanını nasıl bulacağız? Öncelikle şu şekilde eksenleri kestiği noktalara bakalım. Evet, x'e 0 verirsek burada logaritma 2 tabanında 4 artı 1 yani y'yi 3'te keser. Bakın bu fonksiyonlar simetrik olduğu için burası 3, 0'a 3 0 da 3'e 0'dır. Yani şu kısım 3'tür. Şimdi gelelim y'ye 0 vermeye. Y'ye 0 verirsek x'in 7 yani şu uzunluğun 7 bölü 2 olduğunu görürüz. Gelelim en önemli kısma. B'yi nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Bir fonksiyonla tersi daima y eşittir x doğrusu üzerinde kesişir. Yani gidip de bunun tersini alıp da birbirine eşitleyip denklemi çözmeye kalkarsak bayağı işimiz var. Sadece evet, y eşittir x de yani logaritma 2 tabanında x artı 4 artı 1 x'e eşit diyeceğiz. Evet, bu da burada bakın x'in 4 sağladığını görürsünüz. Logaritma 2 tabanında 8 artı 1, 3 artı 1 de 4, 4 yapar. Yani B noktasının apsisi de ordinatı da 4'tür. Evet, buradaki üçgenin alanı ise bakın yükseklik 4, tabanı 3 artı 7 bölü 2'den 13 bölü 2. Bunları çarparsanız alanın 13 olduğunu görürüz. Evet, başka bir logaritma sorusu. Üst ifadenin üzerine bu şekilde ln2, ln ln3 artı 1 yerleştirmiş. Evet, önce sorulara dikkatli bir şekilde bakalım. Üst ifade 3'ün üzerine ln ln2 bölü ln3 artı 1. Sonra x'in üzerine ln ln y bölü ln x yerleştirmiş. Evet, şu logaritma özelliğini hatırlayalım. Logaritma a tabanında m ile logaritma a tabanında yap. A'lar aynı olduğu için biz burada tabanları yiyebiliriz. Yani bunu logaritma m tabanında n diye yazabiliriz. Hatırlayın bu taban değiştirme özelliği. Öncelikle şu 2 ln 2 ln 3 artı 1 şu artı 1'i çarpı 2 şeklinde yazalım. Şu ln ln 2 ln 3 ile logaritma e tabanındaki logaritma e tabanında diye şu şekilde yazarsak bu logaritmaların e tabanında yeriz. Yeni ifade 2 üzeri logaritma 2 tabanında ln 3'tür. Evet, herkesin bildiği gibi şunlar da birbirini götürecek. Buradan sadece ln 3 kalacak. Yani burası birinci kısım 2 çarpı ln 3'tür. Aynı şeyi diğerler için yapalım. Mesela şu artı 1'i çarpı 3 şeklinde bu tarafa yazacağız. Şunlar da logaritma e tabanında 3, logaritma e tabanında ln 2. Evet, bu logaritma e tabanları birbirini yiyecektir. Ve şu şekilde üst ifade çıkar. Bu üst ifadeyle logaritma tabanı birbirinin aynısı olduğu için burada ln 2 kalacaktır. Bu da 3 ln 2'dir. Evet, son şey yine x şuraya bakalım.
Evet, bu x, bunu logaritma şu ln x'e logaritma e tabanında x, şurada logaritma e tabanında ln y diye yazarsak e'ler birbirini götürür. X üzeri ln x y'den ln y kalır. Evet, bunları da şu şekilde 2 ln 3, 3 ln 2'nin toplamı ln y'ye eşit. Yani y'nin 72 olduğunu görürüz. Evet, ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki hazırlayacağım videolar için bilgi almak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum. İyi günler.